Emre Bayrak ile ayrılır mısın, ayrılmaz mısın testi. Sinirlendiğinde telefonu yüzüne kapatıyordur.
Ya uzun vadede evet herhalde ya.
Sana haber vermeden gece dışarı çıkmıştır.
Yok, hayır. Ayrılmam yani. Aşın biraz bunlar. <laughs>
Gizlice eski sevgilisini stalkluyordur.
Ayrılırım.
Telefon şifresini söylemiyordur.
Yine ayrılırım herhalde ya. Sorun.
Özel günlerinizde bile hediye, çiçek vesaire almıyordur.
Ya tek başına kanka ayrılmak için yeterli bir sebep değil ama hani önemsenmemek uzun vadede ayrılığa sebeptir ya.
Aranızda geçenleri yakın arkadaşlarına anlatıyordur.
Yok, ayrılmam ya. Onların böyle yönlendirmesiyle falan bir ilişki yaşıyorsak orada o da uzun sürmez yani.
Sürekli yalan söylüyordur.
Ayrılırım.
Maddi manevi sorunlarını sana yansıtıyordur.
Sakın ha, maddi, manevi neyse de <laughs> maddi sorunlarda ben yok.
Sorunlardan trip atarak kaçıyordur.
Ya kanka bu da yine iletişim kuramadığım biriyle bir ilişki gitmez yani.
Tanımadığı karşı cinsleri eklemeye devam ediyordur.
Aa, daha neler daha ya.
Tinder vesaire flört uygulamalarını kullanmıştır geçmişte.
Yani şu an karar veremedim de. Bilmiyorum ya hani ilişkinin atıyorum bir 7-8 ay geçmiş olsun ki ayrılamayayım yani. <laughs>
Sevmediğini söylediğin şeyleri yapmaya devam ediyordur.
Bazı şeyler misal ayrılmaya sebeptir ama
Sürekli seni eleştiriyordur.
ayrılırım ya ben. <laughs> Eleştiriye açık bir insan değilim ya.
Dışarıdayken ilişkisi yokmuş gibi davranıyordur.
O dakika ayrılırım.
He, sosyal medyada seni hiç paylaşmıyordur.
Ha, herkes biliyor falan.
He, ama hiç paylaşmıyor.
Ya ayrılınabilir ya.
Arkadaşlarına öncelik tanıyordur.
Ayrılırım.
Dedikodu yapıyordur.
Yok ya, biz zaten dedikoduyu beraber <laughs> yapıyoruz.
Kavga esnasında ayrılık blöfü yapıyordur sana.
Direkt ayrılırım kanka.
Direkt ayrılırsın değil mi? Dünyanın en umursamaz insanı gibi davranıyordur.
Ayrılırsın ya. Ben
Bir tane de joker soru ben ekleyeceğim abi. Joker vefasızlık yapmıştır. Ahde vefasını gösterememiştir.
ayrılırım abi.
Lafları böyle yapmasaydın, etmeseydin tarzı cümleler kurmuştur.
Laflarını köpek yese kudurur.
Ayrılır mısın, ayrılmaz mısın?
<laughs> Ayrılırım. Vefasızlığa gelemem.
Hadi görüşürüz.